28 Şubat davası aslında normal şartlar altında darbe ne zaman gerçekleşti? İşte 1990 yılının başından itibaren başladı ve uzunca bir süre devam etti. Bu süreç içerisinde Refah Yolu hükümeti düşürüldü. Aslında hukukun işlediği bir ülkede derhal o yıllarda bu davanın açılması gerekirdi. Ancak açılmadı. Açılmamasının sebebi de herkes tarafından biliniyor. Yani devletin içerisine sızmış olan bir cuntadan bahsediyoruz. Bundan dolayı açılamadı. Bu davanın açılabilmesi için bir siyasi irade gerekiyordu. Bir de yargının içerisinde cesur, arkasını siyasi iradeye yaslamış, herhangi bir tehlike teşkil etmeyen, yargının vesayet kurumu olan HSYK'nın da tehdidi olmayan bir yargı mekanizması gerekiyordu. Peki bu ne zaman sağlandı? Bu cevabı burada aslında. Yani mevcut yapıyla, bu vesayetçi yapıyla darbe soruşturması, 28 Şubat darbesinin soruşturulmasını yürütmek, kamu davası açmak imkansızdı zaten. Ne zamana kadar bekledik? 2002 yılında 28 Şubat mağduru olan AK Parti'nin iktidara gelmesini bekledik. Peki AK Parti iktidara gelince hemen birdenbire 180 derece döndü mü bu olay? Tabii ki dönmedi. AK Parti çok uğraştı. Anayasanın pek çok maddesini değiştirdi. Özellikle vesayet kurumlarına yönelik çok esaslı değişiklikler yaptı. Mesela Anayasa Mahkemesi'nin parti kapatma ile ilgili maddelerinde değişiklik yaptı, değiştirdi. HSYK'nın yapısıyla ilgili çok önemli esaslı değişiklikler getirdi. Ve bu değişiklikler 2010 yılında yapılan 12 Eylül 2010 tarihli referandumla gerçekleşti. Yani 12 Eylül 2010 tarihine kadar bu darbe anayasasının özüne hiç dokunulamadı. 12 Eylül 2010 tarihi aynı zamanda askeri vesayetinde sonu anlamına geliyor. Ne vardı bu referandumda? Maddelerden birisi anayasanın geçici 15. maddesi vardı. Bu madde 1980 darbesini gerçekleştirenlerin yargılanmasına engel teşkil ediyordu. Ve bu maddenin de kaldırılması anayasa paketine eklenmişti. O süreç içerisinde çok itirazlar oldu. Dediler ki yani niçin bu maddeyi koyuyorsunuz? Yani referanduma sunuyorsunuz. Zaten zaman aşımına uğradı. 30 yıl sonra soruşturma açılamaz. Dolayısıyla yargılamada yapamayacaksınız. O süreç içerisinde ben de hukukçu olarak söyledim. Seçimler darbeden, 1980 darbesinden sonra seçimler 1983 yılında yapıldı ve dolayısıyla bir de işte Adana savcısı Sacit Kayasu, Allah rahmet eylesin, O iddianame düzenledi. Meslekten ihracı, meslekten atılmayı göze alarak 12 Eylül darbecileri hakkında iddianame düzenledi. Bu iddianame düzenlemesi zaman aşımını kesti. 20 yıllık zaman aşımını 30 yıla çıkardı. 2000 seçimleri de 1983 seçimlerinden sonra hesapladığınızda zaman aşımı dolmamış oluyordu. Onu söyledim. Daha zaman aşımına çok var. Zaman aşımına uğramadı. Eğer bu madde referandumda kabul edilirse, referandum kabul oyu verirse yargılanabilir dedim. Gerçekten de referandumda kabul oyu verildikten sonra soruşturma başlatıldı. Yani 1980 darbesini gerçekleştiren 5 kuvvet komutanı hakkında soruşturma başlatıldı. Sembolik bir davaydı bu. Gerçekte bir darbe yargılaması falan değildi. Ama Türkiye açısından anlamlıydı, önemliydi ve bu darbe soruşturması başlatıldı. Kim hakkında başlatıldı? 5 kuvvet komutanından, maskeli beşler denilen 5 kuvvet komutanından hayatta kalan ikisi hakkında. Biri Kenan Evren, biri yani iki kişi hakkında soruşturma başlatıldı ve kamu davası da bunlar hakkında açıldı. 30 sene önceki bir darbeyle ilgili soruşturma başlatılınca toplumun her tarafından yağmur gibi şikayet dilekçeleri yağmaya başladı. Denildi ki daha yakın bir geçmişte olan bir darbe var, 28 Şubat darbesi, bunun için soruşturmuyorsunuz diye. Peki o zaman yargı kimin kontrolündeydi? FETÖ'nün kontrolündeydi. FETÖ 28 Şubat darbecilerini yargılamak ister mi? İstemez. Eğer yargılamaya kalkarsa kendi adamları da yargılanacak. Çünkü 28 Şubat darbesinin en büyük destekçisi FETÖ'ydü. FETÖ olduğu ortaya çıktı. Yani daha sonra ortaya çıktı. Biz o zaman bilmiyorduk. Dolayısıyla 28 Şubat darbesiyle ilgili soruşturmayı başlatmak zorunda kaldılar. Yani o kadar çok talep oldu, o kadar çok şikayet dilekçesi yağmaya başladı ki bunların hepsini Ankara Cumhuriyet Savcılığında topladılar. Bir soruşturma dosyası açtılar.